Merhaba arkadaşlar. New World videomuzun bu üçüncü, üçüncü veya dördüncü video olması lazım. Ee, bugün arkadaşlar şu su materyallerini anlatacağım. Hani e, su alıp artı herbs alıp ikisini birleştirince pot yapmayı falan göstereceğim size. Benim ufaklık da geldi yanımıza. Bak bakalım. Hemen yala, hemen yala. Hemen yala, merhaba de. Merhaba de, merhaba de. Şuraya bak kamera. Gözlerinde gözükmüyor ki gözleri. Gözükmüyor ki gözleri. Ha, illa burada oturacağım. Kızım sen burada olursan yayın yapamayız. Video çekemeyiz. Hadi biraz geç sen buralarda. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığımızı da takalım. Kolları da sıvayalım. Ee, şimdi arkadaşlar şu herbslerden çıkartmanız gerekiyor öncelikle. Mikrofonu da şöyle biraz aşağı alayım. Ee, bu herbs, herbslerden çıkardıktan sonra e, biraz su kasacaksınız. Suyu isterseniz hani e, bölgelerde şeylerden de alabilirsiniz. O su kuyularından da çekebilirsiniz. Ya da göl bulduğunuzda su çekebilirsiniz oradan. Ben şu herbslerden Hyssop diye bir şey var. Şu mavi şey. Onlardan topluyorum ben şu an arkadaşlar. Bize lazım olan şey bu. Ee, ve lazım olan şey su. Şu anda mesela suyum yok. Şunu da alalım. Yani mesela şu herbslerden bulursunuz arkadaşlar. Her yerde var zaten. Bölge bölge bulursunuz. Ben köye doğru gidiyorum. Köyde yine buluşuruz. Devam ederiz oradan. Ee, ve bu arada arkadaşlar hani şöyle denizlerden su çekemezsiniz. Bilginiz olsun. İlla ki yani şu haritada gölleri bulmanız lazım. Deniz olmayan göller. Yani denize bağlantı olmayan göller nedir? Şunlar. Şuradaki göl, şuradaki göl. Bu şekilde bulabilirsiniz onları. Ayrıca şuraya mesela yer yapıp kendinize. Dur, flintini aldım. E, craft tip mesela burada bile kendi şeyinizi yapabilirsiniz. Potunuzu yapabilirsiniz. Bak ne istiyor? Hyssop istiyor. Bir tane de su istiyor mesela. Çat çat çat, hani farm yaptığınız yerde çat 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 bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için çok iyi olur. Yani mana potu istiyorsanız. Mananınki de çok farklı. E, bu Bumble bosslarımla şu bölgelerden buluyorsunuz. Yani onu da sonra değinirim, anlatırım. Şu bölgelerden buluyorsunuz. Bak şu an tik koyduğum yerlerde çıkıyor. Anlatırız onları da.
Şimdi köye doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu gölü de ben size göstereyim. E, gölde şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bak geldim ben buraya. Denize bağlantısı olmayan bir göl. E, neredeyim mesela? Tam şu First Sight haritasının settlement'in direkt şu üstündeyim. Şu göle doğru geliyorsunuz. Benim weight'im biraz az ama yine alırsın yani üzerine. Yavaş yürürsün sadece. Bak on bir tane fresh water çıktı. Suyun içine dalarak alıyor. on bir tane daha geldi. Bak sürekli şu anda su çekiyorum. Ayrıca bunun nasıl yapılacağını size göstereyim. Hiç köye gitmeye gerek yok. O dediğim kamp yerinde yapacağız bunu. Şu anda su kasıyorum. Hatta şöyle bir taba basayım. E, yüz on dokuz tane varmış. E, benim suyum kaç oldu? Suyum neredesin? Benim gözler yer mi gitmiş? Ha, burada altmış altı tane var. Bana bir yüz tane yapalım şurada. Beraber. Hemen bittiği gibi çömeltiyorum. Böyle seri seri E yapabilirsiniz arkadaşlar burada. Bittiği gibi bas. Bittiği gibi bas. Bak şu an bayağı bir oldu. Yani üstümdekiler fullenmiş şu anda. Onu <laughs> bana haber veriyor. E, demin şöyle ateşli bir alan görmüştük. Ateşli bir alana doğru gidelim. Bak şu solda var. Ben üstümü bayağı bir fullledim. E, seni ben artık azat ediyorum. Ondan sonra şu benimkinden düşük olduğu için seni de azat ediyorum. Ya onları satabilirsiniz. Daha hani şimdi beta'da olduğumuz için ben direkt gönderiyorum onları. Şu yol üzerinde olur büyük ihtimalle kamp ateş yerleri. Sen bana şimdi müsaade olacaksın. Neyse gitti. Biraz daha içlere doğru yapayım da şeyler olmasın. Şuraya E'ye basıp kamp yerini kurdunuz arkadaşlar. Ondan sonra E'ye basıyorsunuz. Ee, buradan arkadaşlar yani şundan da yapabilirsiniz aslında ama bundan yapmanız için mushroom lazım. E, mushroom'da Tanglewish böyle mavi böyle top top bir şeyler var. Onları toplarsanız bunlardan da yapabilirsiniz. E, ben size şimdi mana Yani manayı göstermeyeyim. Mana için de şey toplamanız lazım. Birisi bu toplamanız lazım. Yani ben size sadece H P potu göstereyim. O herbs, e, videonun başında herbs topladık ya, herbsleri nasıl e, can potu yaptığımızı göstereyim. Bu can potu da oldukça yeterli. Benim şu anda üçüncü skill'de. Şu sağdan bakarsınız e, Gauntlet'ın yukarısında. üçe bastığımda hop, H P'yi dolduruyor. Şimdi ya bunu kullansanız daha iyi yani yemekler yanında. Şundan yapalım mesela. yüz on dokuz tane yapalım. Çat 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 yapsın. Toplamda yüz yirmi bir tane olduğunu söylüyor. Bak gitti. Da inventory'miz dolu olduğu için e, tabi hepsini göremiyoruz şu anda. Inventory full. Hepsini basınca inventory fullendi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hani yapım şekli böyleydi. Biraz fazla yapmışız. Problem değil. Mesela şurada bir yaratık bizim canımızı düşürsün. Hemen yakınlarda var. Hatta şu eldivenle çekeyim. Gel vur bana. Heh. Vur biraz daha. İçimden geç. Tamam vur. Şuna da vurayım, o da gelsin. Şuna da vurayım, o da gelsin. Hepiniz birlikte vurun bana. Vur vur vur. Hemen öldürün zaten yanındaki. Ya mesela dört yüz canım azalmış. üçe basıyorsunuz arkadaşlar. Hop, canınızı dolduruyorsunuz. E, bu üç yüz elli dört yüz buff basması lazım. Can basması lazım. E, bilginiz olsun. E, can potu bu şekilde yapılıyor. Üstümüz full olduğu için zaten yavaş yürüyoruz. Bunun mantığını da görmüş oldunuz. E, bir dahaki videomda değişik bir şey daha gösterebilirim. Ya değişik bir şey dediğim yani farklı bir şey bulabilirsem farklı bir şey gösteririm. İncelemelerim devam ediyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yani yüzde altmışınız nereden baksan abone değil. O kadar izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olun arkadaşlar. Beğeni atarsanız da diğer arkadaşlar da faydalanabilir videolardan. Kendinize iyi bakın.